Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız, geldik kesir problemlerde ÖSYM tarzdaki testimize sevgili gençler. Burada bizi bekleyen 11 tane güzel soru var gerçekten. Bunları güzel bir şekilde takip et. Aynı zamanda kanalımıza abone değilsen hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin. Ve elinde King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası kitabını yoksa onu da hızlı bir şekilde alıp geliyorsun. Bu videolara başlıyorsun. Anlaştık? Hadi gel başlayalım. Birinci soru ne diyor? Yalnızca ekonomi ve business sınıfları bulunan 100 yolcu kapasiteli seyir halindeki bir uçakla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 100 tane yolcumuz varmış. Yolcu koltuğu neyse artık. Ekonomi sınıfındaki uçan yolcu sayısı business sınıfında uçan yolcu sayısının 4 katı. <clears throat> Hocam buradaki yolcu sayısı x derseniz buradaki yolcu sayısı 4 katı, yani 4x olmuş olur. Tamam. Ve buradaki 5'te 1'i boştur diyor. 100 tane yolcu yok muydu? Evet. 100 tane yolcunun 5'te 1'i yani 1 bölü 5'i boş. Hocam bunlar sadece 20'si boş. 20 boş. O zaman kaçı dolu? %20 çıkardım. 80 dolu. Ve buradaki toplamın 80'e eşit olması gerektiğini biliyorsun. Hocam 5x'imiz eşittir 80. X dediğim şey buradan kaç gelir? 16 olarak gelir. Sana ne sormuş? Business sınıfında uçan yolcu sayısı x demiştik ona zaten. X'i de 16 olarak bulduk. Anlaştık? Geldim 2'ye. Diyor ki bize bir video paylaşım platformunda her basışta video 10 saniye geri, <clears throat> ileri ya da geri alabilen tuşlar bulunmaktaymış. Bu platformda bir video izleyen Nurgül videonun yarısını izlediği anda ileri tuşuna 6 kez bastığında kalan kısım videonun 1/4 oluyor. Dur şimdi. Yarısı dediği için arkadaşlar videomuzun tamamına biz 2x diyelim mi? Diyelim. Tamam. Yarısını izledik. X'ini izledik. Tamam. Sonra arkadaşlar yarısını izlediği anda ileri tuşuna 6 kez bastığında o zaman x artı 10 çarpı 6 ne yapar hocam? 60 yapar. Tamam mı? Bu cepte. Kalan kısım hocam tamamı neydi? 2x'ti. Kalan kısmı bulabilmek için 2x'ten şunu çıkarmam lazım. X artı 60'ı çıkardım. Tamam. Kalan kısım videonun 1 bölü 4'üne 1 bölü 4 oluyor. Video neydi hocam? 2x'ti. O zaman bu ifade 2x'in 1 bölü 4'üne eşittir. Yani 4'e. 2x bölü 4'üne eşittir. Anlaştık? Güzel. Hocam bak şunu eksi içeri dağıtalım. 2x'ten x çıktı. X. Eksi çarpı artıdan eksi 60 eşittir. Şunlar sadeleşti arkadaşlar. X bölü 2 kaldı. Tamam. 2 ile çarptım burayı. 2x eksi 120 eşittir x'e. X'i bu tarafa, 120 bu tarafa attım. Demek ki x dediğim şey buradan kaçmış? 120 olarak geliyormuş. Bizim videomuz 2x'ti, yani artık 2 çarpı x'ten hocam 240 olması gerekiyor. Tamam.
Bakalım bize ne soruyor? Diyor ki Nurgül eğer videonun yarısını izlediği anda, yarısı ne yapar hocam? 120 yapar. 120. Geri tuşuna 4 kez bassaydı, geriye doğru bassaydı. Hocam o zaman eksi diyeceğim. 4 kez bastım, 4 çarpı 10'dan ne yapar? 40 yapar. Tamam. Videonun kalan kısmı kaç saniye olurdu? Hocam burası 80 yaptı değil mi? Evet. Tamamı ne kadardı? 240'tı. 240'tan 80'i çıkardığın zaman doğru cevabı bulursun. Bu da bize hocam 160'ı vermek zorunda. Cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor. Anlaştık şimdi. Güzel. Geldik 3'e. Günlük 180 adet gömlek üretilen bir atölyedeki iki makinenin birincinin üretim kapasitesi ikincinin üretim kapasitesinin iki katıdır. Bunun kapasitesini x desem bunun kapasitesi ne olur? 2x olur. Ve bunlar toplamda 180 tane gömlek üretmiyor mu? Evet hocam. <clears throat> Topladım o zaman burayı. 3x eşittir 180. X buradan nedir? Hocam 60. Demek ki burası birinci makine 2 çarpı 60'tan 120 tane gömlek üretirken diğeri ise arkadaşlar x'ti. Yani buradaki 60 tane gömleği üretmesi gerekiyor. <clears throat> Anlaştık burada. Birinci makinenin günlük üretim kapasitesi 1/5 oranda arttıracağım. Hocam bu ne demek? 1 vardı zaten, 1/5 oranda arttırdım. Hocam 5 artı 1'den burası 6/5 olmuş oldu. Anlaştık. Arttırmak demek zaten var olan üstüne eklemek demek. Hocam buradaki 120 tane üretiyordu. Artık 120 çarpı 6/5 üretecek. Hocam bunları böldüm. 5'e böldüm. 5'e böldüm. 24. 24 çarpı 6 ne yapar? Hocam 144 tane üretecekmiş artık. Okey. Gelelim diğerine. İkinci makinenin günlük üretim kapasitesi 1/4 oranda azaltılacak. O zaman 1 zaten vardı. 1/4'ü gidecek. Burası ne yapar? 4 eksi 1'den 3/4 olması gerekiyor. Gelelim oraya. 60 tane üretiyordu hocam. 60 çarpı 3/4. Hocam sadeleşti. 15 çarpı 3'ten ne yapar? 45 tane üretmiş olur. Bunların sayısını soruyor. Topladığım zaman da sevgili gençler 189 tane üretmeleri gerekiyor artık. Anlaştık? Cevabımızın A şıkkı olması gerek. Geldim 4'e. Diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin 2/5'i kızdır. Tamam. Bu sınıfa 4 kız öğrenci gelip sınıftaki erkek öğrencilerin yarısı ayrıldığında sınıftaki öğrencilerin 2/3'ü kız oluyor. Ha. Hocam yarısı diyor. Ne yapalım bak yarısı. Sınıftaki öğrencilerin 2/3'ü kız. 2/3'ü. Bak şimdi şurada mesela yarısı diyor ya. Buradaki 5 ifadesinin yarısını bulamayız. O zaman arkadaşlar bunun tamamını 2 ile genişletelim. <clears throat> Bakalım ne olacak. Olmazsa 3 ile genişleteceğim. Olmazsa 4 ile.
Bu şekilde yapmaya çalışacağız. 2 bölü 5'i 2 ile genişlettim. Burası ne oldu? 4 bölü 10 olmuş oldu. Hocam buraya x, buraya x dediniz. 4x kız, geri kalanlar erkek. Yani 6x erkek. Bakalım bakalım bu olacak mı? Tamam. Bak bunu yazdınız ilk önce. Bu sınıfa 4 tane kız öğrenci geliyormuş. O zaman ne oluyor? 4x artı 4 oldu. Tamam. Sınıftaki erkek öğrencinin yarısı gidiyor. Yarısı gittiği zaman hocam 3x kaldı. Hocam 3x ne vardı? Erkek vardı. Bir de 4x artı 4 ne var? Kız var. Tamam. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Sınıftaki öğrencilerin 2 bölü 3'ü kız oluyor. Tamam. 2 bölü 3'ünü yazdım. Bu. Buradan x'i bulacağız. Başlangıçtaki sınıftaki öğrenci sayısı hocam 10x değil miydi? Evet. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapalım. 12x artı 12 eşittir. 2 ile çarpsam şurası neydi arkadaşlar? 7x. 2 ile çarpsam 14x olur. 2 çarpı 4'ten burası da 8 olmuş olur. Hocam bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attık. Buradan ne kaldı? 4 eşittir 2x. O zaman x dediğim şey buradan 2 olarak gelir. Bize ne sorulmuştu? Başlangıçtaki sınıf mevcudu. Hocam 4x 6x daha 10x'ti. 10 çarpı 2'den cevabımızın 20 olarak gelmesi lazım. Yani B şıkkı. Anlaştık mı? Geldim 5'e. Diyor ki bize A şehrinden B şehrine gitmek için dolu depoya yola çıkan bir araç deposundaki benzinin 5'te 4'ünü harcadığında 4 bölü 5'ini harcıyormuş. Tamam mı? Mola veriyor. Molaya kadar 480 kilometre yol alan. Buraya kadar 480 kilometre gelmiş. Tamam. Yol alan araç mola sırasında depoyu tekrar doldurup yola çıkıyor. Tamam. Ve B şehrine vardığında deposunun benzini 3'te 1'ini kaldı. Yani 1 bölü 3'ü kalmış bu kanal. Tamam. Şimdi sana şöyle bir soru soruyorum. Bak paydamızda 5 var, paydamızda 3 var. Demek ki depomuz ne olsun? Depo 15x olsun. Bize ne sormuş? A ve B şeyler arasındaki mesafeyi sormuş. Oraya da dikkat et. Şimdi başa geliyorum hocam. 4 bölü 5'ini harcıyorum. 15x değil miydi? Evet. 15x'in 4 bölü 5'ini harcadım. Hocam gitti. 3 çarpı 4'ten 12x'i harcadım. Hocam 12x'i kaç kilometre eşittir? 480 kilometre eşit olduğunu söylemiş. Her tarafı 12'ye bölsem x buradan kaçmış? 40 olarak geldi. Tamam. Sıkıntı yok. Sonra aracımızı doldurduk. Tekrar 15x oldu. Sonra gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. 1 bölü 3'ü kalıyor. Ne kadar harcadık arkadaşlar? 2 bölü 3'ünü harcadık hocam. 15x'ten 2 bölünü harcadık. 2 bölü 3'ünü harcadık. Bunlar sadeleşti. 5x çarpı 2'den hocam 5x çarpı 2'den 10x gitmem lazım. 10x depo harcadım. X 40'tı hocam. 10 çarpı 40'tan buradan 400 kilometre gitmiş olurum. Hocam 480 artı 400 bana A ile B arasındaki mesafeyi verir. Buradan da 880 olarak gelmesi gerekiyor. Anlaştık? Cevabımızın A şıkkı olması lazım.
Geldik 6. sorumuza. Bir sınıftaki öğrenciler ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Öğrencilerin 2 bölü 5'i kızdır. Erkeklerin 4 bölü 9'u gözlüklüdür. Kızların 2 bölü 3'ü gözlüksüzdür. Bir sürü bir sürü şey. Hocam bak burada öğrencilerin 2 bölü 5'i kızdır diyor ya. Senin burayı genişletmen lazım. Çünkü bak erkeklerin bak paydasında kaç var? 9 var. Erkeklerin paydasında 9 ve 9'un katı olması lazım. Tamam. Bak 2 bölü 5'i kız ya, ben orayı bir ikiliye daha çarptım. Hocam 4 bölü 10 olsa olur mu acaba? Hocam burası x, burası x. O zaman 4x kız. Tamam. 6x erkek olmuş olur. Ama 9'un katı olmadı ki. O zaman bu durum olmadı. Sildim. 4'e 10 olmaz. Bir ikile daha çarpalım arkadaşlar. Ya da 3'e çarpalım direkt burayı. 3'e çarptım. Hocam 6 bölü 15 oldu. Buraya x dedim, burası x dedim. 6x kız doğru. Hocam 15x diye 6x'i kızsa geriye 9x erkek. Tamam, tam istediğim şey oldu şu an. Tamam, sıkıntı yok. Erkeklerin 4 bölü 9'u gözlüklüdür. Erkekler kaç kişiydi? 9x'ti. Bunun 4 bölü 9'u ne yapar? Hocam bunlar gider, 4x gözlüklü. 4x gözlüklü. Kim bu? Gözlüklü. Erkek. O zaman 5x gözlüksüz. Gözlüksüz. Tamam, sıkıntı yok. Hocam gelelim kızlara. Kızların 2 bölü 3'ü gözlüksüz. 2 bölü 3'ü ne yapar arkadaşlar? Hangi sayın hocam? 6x'in. Bunlar sadeleşti hocam 2. 2 çarpı 2x'ten 4x gözlüksüz. 4x gözlüksüz. Yazdım bunu. Hocam 6 ile 2x kaldı. 2x gözlüklü. Tamam. Bunu yazdım. Bu da kızlar. Hocam sınıftaki gözlüklü öğrenci sayısı 12. Hocam 4x erkek vardı gözlüklü artı 2x de kızlar vardı gözlüklü. Bu da 12 eşitmiş. 6x 12 ise x buradan 2 olarak geldi. Bize neyi soruyor? Gözlüksüz öğrenci sayısı. Hocam 5x burada, 4x de burada, 9x. 9 çarpı x'imiz 2 idi. Cevabımızın 18 olması lazım. Yani E şık. Tamam. Geldim 7. soruya. <clears throat> Bir uygulama programı kullanıcılarından uygulamayı aşağıda gösterdiği gibi 3 yıldız üzerinden değerlendirmelerini istiyor. Değerlendirme katılanların 2 bölü 3'ü 3 yıldız, geriye kalanların yarısı da 1 yıldız veriyor. Hocam 2 bölü 3'ü ya, tamamı ne olsun? Tamamı kolay olsun diye 3x olsun. 2 bölü 3'ün 3x'i. 3x'in 2 bölü 3'ü. Hocam bunlar gitti. 2x'i neye veriyormuş? 3 yıldız veriyor. Hocam burada 2x kişi 3 yıldız veriyormuş. Geriye ne kadar kaldı arkadaşlar? Hocam 2 bölü 3'ü gitti. Geriye x'i kaldı. Tamam. Geriye kalanların da yarısı 1 yıldız. Yarısı. Hocam x değil miydi? X'in yarısını almak sıkıntı. Doğru diyorsun. O zaman burayı sildim.
Buraya hocam 2x yapmak, pardon 3x yapmak hiç mantıklı değildi. Evet 6x yapalım. 6x olsun tamamı. Tamamı. Tamam mı? 6x 2 bölü 3'ü. Hocam 2 bölü 3'ü 6x'in 2 bölü 3'ü. Bunlar gitti. 2 çarpı 2'den 4x. Demek ki burasına 4x verdi. Geriye kaç x kaldı? 2x yarısı burası. Yarısı da burası olarak geldi. Baktığın zaman 6x. Sıkıntı yok. 2 yıldız verenlerin sayısı 20. Hocam burası 20'ymiş. Tamam. Sıkıntı yok. 3 yıldız verenlerin sayısı 1 yıldız verenlerin sayısından kaç fazladır? Hocam 3 yıldız verenler 4 çarpı 20'den 80 eksi 1 yıldız verenler x'ti. X de 20 idi. Eksi 20 dediğim zaman cevabımızın 60 olması gerek sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu şekilde çözmeye çalışacağız. Geldim 8. soruya. Diyor ki Seyran her testinde eşit sayıda soru bulunan 4 testteki tüm soruları birinci testten başlayarak sırasıyla çözüyor. Seyran ikinci testteki 5. soruyu çözdüğünde testlerdeki tüm soruların 1 bölü 3'ü. 1 bölü 3'ünü çözmüş oluyor. Hocam 3 var, 4 var. O zaman tam bölünsün diye bak 12x diyorum. Bir testteki 12x soru olsun. Tamam mı? Elimizde kaç x var? Hocam 4 test var. 4 testte ise arkadaşlar 4 testte ise 4 çarpı 12x'ten 48x tane soru var. Soru. Anlaştık. Gelelim şimdi buraya. <clears throat> Birinci testten başlayarak sırasıyla çözüyor. İkinci testteki 5. soru. Hocam bir testi zaten çözdün. 12x cepte 12x artı. Bir de üstüne 5 soru çözmüş oldun. Anlaştık. Tamam. Tüm soruların 1 bölü 3'ü. Hocam 48x soru yok muydu? Evet. Bunun 1 bölü 3'ü ne yapar? Hocam 16x yapar. Güzel. Bunu bu tarafa attın. 5 kime eşittir? 4 tane x'e. Bu cebimizde. Sıkıntı yok. Hemen bir testte 12 bak 4x 5 ya. Hocam bak burada kaç tane 4x var? 3 tane. O zaman 3 çarpı 5'ten bir testte kaç tane soru var arkadaşlar? 3 ile çarptığım zaman 15 soru vardır. Tamam, harika. Seyran 3. testteki 6. soruyu. 3. teste kadar geldiğim zaman arkadaşlar 2 tane test geride kaldı. Her birinde 15 soru vardı. 15 artı 15'ten 30. Bir de 6 tane soru da çözmüşüm. 36 tane toplamda soru çözdüm. Bölü tamamı değil mi? Evet. Hocam 4 test yok muydu? Evet. Her bir testte 15 soru varsa tamamında 60 tane soru var. Güzel. Hocam buradaki ifadeyi 6'ya böldüm. 6. 6'ya böldüm 10. Hocam 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 5 olarak geldi. Yani cevabımızın 3 bölü 5 olması lazım. Tamam mıdır?
Geldik 9. soruya. Bakalım ne diyor? Diyor ki Ada, Betül ve Canan'ın toplam 54 tane cevizi vardır. Ada kendi cevizlerinden 3'te 1'ini Betül'e, Betül kendi cevizlerinin 4'te 1'ini Canan'a aynı anda verdiğinde üçünün de cevizleri sayıları eşit oluyormuş. Buna göre başlangıçta Ada'nın kaç tane cevizi vardır? Yazalım bunları. Ada, Betül ve Canan. Canan. Tamam, bunları yazdım. Hocam Ada kendi cevizlerinin 3'te 1'ini veriyorsa bak bunun 3x tane cevizi olsun. Betül kendi cevizinin 4'te 1'ini veriyorsa bunun 4y tane cevizi olsun. Ve bunun da z tane olsun. Sıkıntı yok. Şimdi Ada 3'te 1'ini veriyor ya. 3'te 1'ini Betül'e verdi. 3x'in 3'te 1'i hocam ne yapar? X yapar. Buraya artı x geldi. Tamam. Burada da ifademizin son hali 2x olarak geldi. Tamam. Betül kendi cevizlerinin 4'te 1'ini Canan'a veriyor. 4'te 1 ne yapar arkadaşlar? Y yapar. Buraya bak Z'di. Y geldi. Y artı Z olmuş oldu. Hocam bunun Y'si gitti. Geriye 3Y'si kalmış olur. Bu son hali. Başlangıçta diyor ki 3'ün cevizi sayıları eşit oluyor. 54 tane cevizim yok muydu? Evet. Bölü 3 desem her birinin ceviz sayısını bulurum. Kaç tane ceviz varmış her birinin? Hocam 18 tanesi varmış. Buraya geldiğim zaman hocam 2x ifadesi 18 olacak o zaman. X buradan kaçtır? 9. Adanın kaç tane ceviz vardı başlangıçta? 3x tane. O zaman 3 çarpı 9'dan cevabımızın 27 olması lazım. Anlaştık mı? Çok zor olmayan bir soruydu aslında. O 54'ü 3'e bölseniz bir sıkıntı yok. Geldik 10. sorumuza. Bir sinema salonundaki bilet fiyatları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bir gösterim sırasında bu sinema salonunda 24 kişi varken koltukların 2/5'i boştur. Bak koltukları 5x'te bakalım. Hocam 5'ler gitti, 2x'i boş. 2x boş. Ne kadar dolu? 3x dolu. 3x'i doluyken 24 kişi varmış. O zaman 3x 24'e eşittir. X buradan kaçmış? 5. Hocam 5x koltuk vardı. Yani toplamda 40, şurayı 8 olarak yazacaktım. Özür dilerim. Her tarafı 3 yaptığım zaman 8. Hocam 5x koltuk vardı. O zaman 5 çarpı 8'den 40 koltuk vardır. Tamam, burayı hallettik. Tamam. Salondaki kişilerin ödediği toplam ücret 1280 TL olduğuna göre. Şimdi toplam 24 kişi var salonda. Evet hocam. Buradaki ifadeden bak burada A kişi olsun. Burada da 24 eksi A kişi olsun. Tamam. Sıkıntı yok. Hocam bunların ödeyeceği ücret tam ücret 60 TL değil mi? Evet. 60 24 çarpı A ile 24 eksi A ile çarpmam lazım. 60 çarpı 24 eksi A. Artı bir de buradaki ifadenin çarpımından çıkan para miktarı var. O da 40A.
Bu kaça eşitmiş hocam? 1280 TL eşitmiş. Hocam sıfırlar gitsin. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. Şuradaki ifade ne yapar arkadaşlar? 6 çarpı 24'ten 120, 144. 144 eksi 6A artı 4A eşittir 128. Hocam buradaki ifadede eksi 2A kaldı. Diğer tarafa attım 2A. Bunu da bu tarafa attım arkadaşlar. Ne kaldı? Oraya 2 desek 14, 16 kalır değil mi? Hemen bakalım. Evet, bir sıkıntı yok. O zaman A dediğimiz şey buradan 8 olarak geldi. Bizden ne istiyor? Gösteri sırasında salondaki tüm koltukların kaçta kaçında öğrenci? Öğrenciler kaçmış arkadaşlar? A. A neydi? 8. O zaman 8 bölü tamamı neydi? 40'ta bak zaten başlangıçta onu buldum. Sadeleştir. 1 bölü 5 doğru cevabını bul. Yapıştır geç. Anlaştık. Geldik videomuzun ve kesir problemlerinin son sorusuna. Diyor ki bize bir kahve dükkanında müşterilere latte ve espresso olmak üzere iki çeşit kahve sunulmaktaymış. Başlangıçta kahve ve sütün alındığı cihazdaki kahve ve süt miktarı aşağıda gösterilmiştir. Her birinden 1000 gram olduğunu söylemiş. Her bir bardakta bileşenlerin toplam miktarı eşit olduğu bu kahve çeşitlerinde, yani toplam kahve bardakların içerdiği kısımlar eşitmiş. Latte'nin 3'te 1'i kahve, geri kalan kısmı süt. Hocam 3'te 1'i. Tamam. Espresso'nun 4'te 3'ü. Aa, bak 3'te 1'i, 1 bölü 3'ü. 4'te 3'ü yani 3 bölü 4'ü. Hocam 4 3 var hocam, 12x olsun kurtulalım. Haklısın. 12x'miş tamamı, tamam mı? Tamamı 12x olsun. Tamam, bunu yazdım. Latte'nin 3'te 1'i kahve. Bunu 3'e bölsem hocam 4x kahve. Geri kalan 8x de süttür. Tamam. Aynısı espresso için geçerli. 4'te 3'ü 3 bölü 4'ü ne yapar gençler? Hocam 12x'in 4'e böldüm 3. 3 çarpı 3'ten 9x. Tamam, geri kalan 3x kısmı da süttür. Bunları yazdım. Bakalım bizden ne istiyor? Bu cihaz kullanılarak 2 bardak latte ve 3 bardak espresso içinde cihazda 300 gram kahve kalmış. Tamam. Hemen bakalım 2 bardak latte'de ne kadar kahve gider? Bir tanesinde arkadaşlar 4x gidiyorsa iki tanesinde 8x gider. Artı 3 bardak espresso'da bir tanesinde 9x gidiyorsa 3 tanesinde 27x gider. Evet. Bir de arkadaşlar buna ne eşitmiş? 300 gram kahve kalmış. Hocam 1000 gramda 300'ü gittiğine 300'ü kaldığına göre hocam 700 gitmiştir. Bu da 700'e eşittir. Güzel. Buradaki ifadede 35x eşittir. 700'den her tarafı 35'e bölsem x burada 20 olarak geldi. Harika. Sıkıntı yok. Kaç gram süt kalmıştır? Hocam 2 bardak bundan 2 bardak, 3 bardak da bundan. 2 çarpı 8x ne yapar arkadaşlar? 16x. Artı 3 çarpı 3x'ten 9x. Hocam toplamda 25x gitti. X'imiz de 20 idi. 25 çarpı 20'den demek ki 500 gram süt gitmiştir. Zaten 1000 gramdı. 500'e gittiyse geriye 500'ü kalmıştır sevgili gençler. Yani cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. 24. adımda görüşmek üzere.